Hepinize arkadaşlar, ben SAID. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yer altında hayatta kalma oynuyoruz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bir karakterimi düzelteyim. Bu arada arkadaşlar bu haritayı ben yaptım, bilmeyen olursa diye. Çünkü bu haritayı kimseden almak istemedim. Şurada gördüğünüz gibi adil olacak şekilde malzemelerimi aldım. Bu seride arkadaşlar amacımız yaşadığımız ortamı genişletmek arkadaşlar. Bu arada dışarı çıkabiliyoruz ama ben çok fazla çıkmamaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü adı üstünde yer altında hayatta kalma. Değil mi? Aynen abi. Öncelikle ben bulunduğum yeri genişleterek başlamak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu bölüm genişletme ile ilgili olacak arkadaşlar. Şuraları da bir geliştireyim. Genişleteyim daha doğrusu. Cadı sesleri geldi bana. Bir de oyunun sesi acayip az arkadaşlar. Bana göre, çünkü size çok fazla gelmesin diye. Eski videolarımı bilenler bilir arkadaşlar. Bu arada hassasiyet kafayı yemiş arkadaşlar ve oyun kumandaya girelim. Hassasiyet kumanda için hassasiyet %100 mü? Şöyle arkadaşlar. Yo, hassasiyet yine aynı gibi geldi bana. Neyse boş verin. Şöyle. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu çektim arkadaşlar. Eskiden sevmiyordum ama şimdi sevmeye başladım. Şu şekilde bir genişletelim. Abi hassasiyet acayip delirmiş yalnız. Elimi bundan çekmemem lazım. Şu şekilde alalım. Şu kadar bir genişleteceğim burayı. Şuraya bir meşalemizi koyalım. Şuraya kırabiliriz. Şöyle. Burada da çok fazla şu neymiş? Dorit varmış. Dirit. Aynen abi çok fazla varmış. Bu ne? Ha. Abi şunlardan çok nefret ediyorum ya. Nefret ederek oynuyorum. Oynuyorum değil de çok nefret ediyorum abi. Baksanıza yukarıdan aşağı geliyor ya bir de. Şöyle ileri doğru kazalım bir de. Şu şekilde. Şurayı da bir kazalım. Bu ne abi, sirenet mi geldi ya? Bu nasıl bir ses? Şurayı da bir kıralım. Şu şekilde. Tamamdır. Şimdi genişletme olarak şuraları da bir genişletmemiz lazım. Güzel bir şey çıkarmak istiyorum buradan. Şöyle gördüğünüz gibi şuraları da bir kazalım.
Çok güzel bir alanımız oldu gibi geliyor. Daha geliştikçe arkadaşlar buraları daha çok geliştireceğim. Şöyle yapalım. Dirit kullanacağım. Bu neymiş? Çakılı kullanmayacağım. Ama çakıl ne işimize yarar arkadaşlar? Niye düşmüyor? Yanlış yaptım galiba. Çıkmadı. Böyle mi yapılmıyordu? Onu da unuttum. Direkt kazmamız GG demir kazma. Daha Game Mode 1'e de geçmeyeceğim. Yani Creative'e Game Mode 1 kalktı biliyorsunuz 1.16'da veya 15'te mi ne? Kalktı arkadaşlar. Şimdi şuraları bir toplayalım. Ondan sonra ileri doğru... Yine mi siz? Abi sizin yüzünüzden Minecraft'ı bırakacağım ya. Heh. Yine de burayı da kazacağız abi. Öf. Neyse direkt kazalım demir kazmayla. Sıkıntı yok. Bu arada bize acayip çok odun lazım arkadaşlar. Çünkü crafting table'ımız yok. Ve demir kazmamız kırılmak üzere arkadaşlar. O zaman ben bir crafting table alacağım arkadaşlar. Çünkü bu derinlikte çok acayip bir derinliğimiz var şu anda. Çünkü ben Game Mode 1'den aşağı indim. Ve şey almayı unutmuşum, tahta almayı. Ne kadar güzel bir şey. Tahta almayı unut sen Sait tabi. 64'lük bir odun alacağım. Onları zaten tahtaya çeviririm ben arkadaşlar. İzniniz olursa, yoksa arkadaşlar oyunun tadı kalmaz. Biliyorsunuz. Şurayı da kırayım. Ondan sonra abi. Abi çakıl mevsimindeyiz. Bir sürü çakıl düşüyor. Bu ne ya? Çakıl mevsimine geldik de benim mi haberim yok? Aa, aklıma bir şey geldi. Dur. Ama kazdık bir kere ya. Koyduk daha doğrusu. Aa, bir tane şey geldi. Çakmak yapabiliriz. Çakıl taşı geldi. Şöyle. Tamamdır. Ondan sonra koyamıyoruz. Evet. O demir demir. Ben bir şöyle bir yukarı çıkıp şu demirleri toplayayım be.
Şöyle. Gördüğünüz gibi demirleri de topladım. Aşağı ineceğim. Şuraları da bir kırayım. Kazmam kırılmak üzere. Şöyle bir genişletelim şuraları da. Bu bölüm genişletme için uğraşacağız arkadaşlar. Öbür bölümler bir şeyler halletmeye çalışırım. Aa, toprak da çok lazım olacak bize. Oh oh, mis mis. Belki de ağaç yetiştiririz. Bilmiyorum. Dışarı çıkarız. Abi bu ne kadar böyle bir şey çıktı ya. Oğlum topraktan nefret ediyorum artık. Şöyle. Burası bizim toprak cennetimiz olsun. Şöyle meşalemizi koyalım. Aynen. Bir sürü toprak çıktı zaten. Bir dakika arkadaşlar. Game Mode 1'e geçip bunları bir halledeyim arkadaşlar, bu sorunları. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan direkt. Ah mis ya. Mis abi mis. Bir tane senden yapalım. Ondan sonra oha 99 tane mi? Ya bunun bir yöntemi yok mu arkadaşlar? Hepsini bir arada yapabilsek. Ya abi ya. Envanterim dolacak seni yapa yapa. Dırırım. Bu kadar odun bana yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Envanterime bakayım bir. Oha. 7 tane mi? Tamamdır. Şimdi bakıyoruz envanterimize. Oh, of. Sanki cennetteyiz de. Şuradan bir... Tamam. Seni de bir alayım. Ondan sonra şunu da ocağa da şöyle koyalım. Ondan sonra kömürümüz var mı? Yok arkadaşlar. Demirlerimizi şöyle koyalım. Odunlarla pişiremiyor muyuz? Tamam. Odunlarla pişirebiliyoruz. Çok güzel. Ondan sonra ileri doğru kazmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ondan sonra demir kazma yapmayı düşünüyorum. Tekrar, çünkü bu kırılacak gibi gözüküyor. Abi su bulursam şey yapacağım. Balık farmı yapacağım. AFK kalacağım. Şöyle. Böyle artanlarla da küreğimi geliştireceğim. Bu nasıl bir kürek? Dirit nereye koyabiliriz? Şuraya. Şunu kır. Şunları da bir kır.
Abi yapacak bir şey yok. Çakıllar düşerse toplarız. Bu arada 1.16'da ne kadar çok çakıl varmış ya. Şu çakılları bir temizleyelim. Evet arkadaşlar, 500 milyon yıl sonra hala bitmedi. <laughs> Şöyle abi çok zor yani. Gördüğünüz gibi değil. Çok zor çakılları toplamak. Şöyle gördüğünüz gibi şuraları da bir kazalım. Şu şekilde. En nefret ettiğim şeylerden biri creeper, ondan sonra çakıllar. Abi bu ne kadar şey ya, sinir bozucu bir şey. Abi ya. Sinirim öyle bir bozuldu ki. Şöyle dekorasyona da önem veririm öbür bölümde. Şimdi biraz daha kazalım şöyle. Şu şekilde. Bir sürü bir alan yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra içlerine farklı farklı odalar yapacağım. Şöyle kırmaya devam edelim. Abi yalnız taş cennetindeyiz. Burada en bol şey taş. Yani normal serverda olsan taşı bulmak için bir sürü şey yapman lazım. Aha, aha gitti. Bu da kırılır birazdan. Neyse, ocaktaki pişti mi demirlerimiz? Şu demirlerimizi alalım. Şuraya gelip biraz stick yapalım. Stick nerede stick? Stick. Heh. Şöyle bir sürü stick yap. Ondan sonra ne yapacaktık? Bir kazma, bir de bir kürek yapacaktık bildiğiniz gibi. Küreğimizi bir şöyle koyalım. Küreğimizi tamamdır. Şimdi tekrar temizleyelim buraları. Abi rahatladım ya, ne kadar hızlı kazıyor. Şöyle toplayayım. Vazgeçtim. En bol şey çakıl, çakıl. Çakala bak lan, ne kadar çok çıktı. Az kalsın korkuyordum bu da mı kırıldı diye. Unutmuşum eskisiyle kazdığımı. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Ondan sonra direkt ileri doğru tekrar kazacağız.
Ay ben o aklıma niye bu haritaya geldim? Benim o aklıma var ya, o aklıma. Öf. Çakıldan bol şey yok ya. Şöyle toplayalım. Şuradan da keşke şey yapmasaydık, kırmasaydık. Şuraları da bir toplayalım. Tamamdır. Ondan sonra andezitle değil diritle koyacağım arkadaşlar. Çünkü tavanları diritle yapmayı düşünüyorum. Bu kadar yükseklik yeter. Direkt dışarı çıkacağım. Dışarı doğru bir yol yapacağım şöyle. Arkadaşlar bu arada dışarı çıkmak var da. O neydi? Baloncuk mu çıktı az önce? Baloncuk ne alaka? Ben suyun altında mıyım kardeş? Değil mi arkadaşlar? Allah Allah. Neyse şöyle kazmaya devam edelim. Şimdilik çıkmayalım ya. Evet. Videoyu burada bitirelim. Şöyle buralardan da biraz kazalım. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesini bekliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.